Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, merakla beklenen Merkez Bankası faiz kararı, Merkez Bankası'nın 200 baz puanlık şok faiz indirimiyle dolar kurunu 9.50 seviyesine kadar dayandı. Euro 11 seviyesi, altın ise 540'lara kadar dayandı. Evet, bu kurlar araba fiyatlarını nasıl etkileyecek önümüzdeki günlerde belli olacak. Tabii ki herkesin tahmin ettiği gibi bizler de düşüncelerimizi sizlere aktaralım. Evet, bu faiz kurlarıyla arkadaşlar ülkemize gelecek otomobiller fiyatları yaklaşık %10, %15 bir artış gösterecektir. Otomobil almayı düşünecek arkadaşlar ellerini bir an önce hızlı tutup otomobillerini almasını dileriz. Çünkü şu günden yarına inanın fiyat artışları bariz bir şekilde artacak. Benim de favorilerimde olan araçları şu an dünden bugüne çoğu artmış durumda. Evet, önümüzdeki çip krizi zaten sürmekte. Pandemi devam etmekte. Pandeminin de yakın zamanda biteceğini tahmin edemiyoruz. O yüzden fiyatlar bir hayli yükselmeye devam edecek. Evet, 200 baz puan faiz indirimi kredilere nasıl yansıdı derseniz, bankalarla görüştüğümüzde bizim çekeceğimiz kredilerde herhangi bir indirim şu an gözükmüyor. Sadece esnafların vadeliye yatırdığı kredilerde %19'lardan %17'ye inmiş durumda. Evet, bakalım önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor, merakla bekleyeceğiz. Evet, sizler için umarız faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.